Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bizim bıdıklar, Lora'nın yavruları görüyorsunuz. Bunlara konserve mama verdim arkadaşlar. Yavru köpek maması. Maşallah. Bakın şunlara bakın, maşallah maşallah. Gel. Diğer yavrularımızı verdik arkadaşlar. Sahiplendirdik. En başında da söylediğim gibi böyle on sekiz yaşından küçük insanlara vermedim. Çocuklara, yani daha ergenlik çağında olsa bile vermedim. Sahiplendirdiğim kişilerin yaşları genellikle yirmi iki, yirmi beş, otuz, otuz beş yaş aralığındaki insanlara verdim. Çünkü bir de ve sahiplendirirken seçtim arkadaşlar. Hani hayvana bakabilecek mi? Ne durumda? Dövüştürecek mi? Kavga ettirecek mi? İnsanların üzerine mi salacak? Bu tür insanlara vermedim. Sadece şey yaptım arkadaşlar. Hani böyle temiz, düzgün bakabilecek insanlara verdim. Bak benim bıdığıma. Tosun, tosun. Lora. Dur kızım. Cadı bak, bak, bak annesine bak. Hayır. Lora hayır. Hayır kızım. Çık. Çekil. Gel bıdık. Lora gel. Çık. Yavruların mamasını yiyecek. Hayır Lora. Lora hayır. Çekil. Bunlar yavrular. Hayır Lora. Lora hayır. Bak ya. Git kendi yemeğini ye kızım. Kendi yemeğini yemiyor. Bizim maniklerin yemeğine geliyor. Onlar da yesin ya.
Ya bunlar da ama arkadaşlar böyle yavru köpek mamasına ne de gitmiyor. Bunlar çiğ et istiyor. <laughs> Et, kemik. Bak Lora hayır. Lora da çiğ eti yedirmiyor arkadaşlar. Öyle bir şey var ki yavru oraya gidiyor. Çiğ et yedirmiyor. Ama normal bir yemek olduğu zaman bir şey yapmıyor. Bak. Gel buraya Maviş. Bunlar bıdık arkadaşlar. Bunlar küçük kutup ayısı. Aferin benim kızıma. Bu da küçük kızımız. Küçük bıdılık arkadaş bunlar. Bak erkeğimiz de orada. Gel bakalım. Hı, sen niye köşeye çekildin lan? Bu da arkadaş bu kız taşları hep çekmiş sağa sola. Lora. Bunlara bir de arkadaşlar isim koyacağım. Sizce bunların ismi ne olmalı arkadaşlar? Ben aslında erkeğe bir isim koydum ama kararsızım. Gel kız buraya. Gel. Bak arkadaşlar, annesinin yemeğine gidiyor. Annesi istemiyor. Gel. Sen git Lora. Lora sen git. Git gözünü seveyim. Çekil kızım. Lan Manik. Sen ne yapıyorsun burada ya? Hayır Lora. Bak bak bak. Lora. Neyse yesin arkadaşlar.
Lora'mızın da kendini toplaması lazım. Tekrardan bunu antibiyotik yapacağım arkadaşlar Lora'mıza. Bizim bıdıklar da burada tavuklarımız. Gel kız sana da tavuk vereyim de iyi bakalım hadi. Bakın arkadaşlar. Hayır. <laughs> Bak aldı kaçıyor. Çekil Lora, çık. Bak bak şuna bak. Sizce arkadaşlar kırk günlük yavru bu kadar şey yiyebilir mi? <laughs> Et yiyebilir mi böyle ya? Şuna bakın. Bak bak bak. Lora çık. Hayır. Maşallah. Ya erkek yavrumuz niye öyle şey geride duruyor? Bak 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 arkadaşlar. Neler yapıyor bu yavru. Ya bildiğin yetişkin gibi eti yiyor arkadaşlar tavuğu. Bak bak. Daha küçücük bu ya. <laughs> Bak. Şu hırsa bak. Hayır Lora. Lora hayır. Bu bizim plastik kabımızı da kıracak ya. Bu da gel bakayım. Sen çok halsiz duruyorsun ya. Çekil Lora. Lora çık. Bu da girdi. Hayır Lora. Çekil kızım. Bak bak erkek de aldı gidiyor. <laughs> Bir bakayım bıdık. Lora çekil. Bak bak bak. Bak. Gel kızım. Lora. Bak şuna bak. Ya burada kız tavuk. Erkek yiyor bu sefer de. Oraya ete tekrar gitti. Lora tekrar kızacak ona. <laughs> Bak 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 kaptı geliyor. Ben bir iki kızdım diye şey yapmadı. Bu da burada daha cebelleşiyor. Evet arkadaşlar. Köpeklerimize ne isim koyalım? Güzel, şöyle asil bir isim olsun istiyorum arkadaşlar. Köpeğimize yakışır. İki tane yavrumuz var. Birisi dişi, birisi erkek. Bakın şunlara maşallah. O da diğer eti aldı, kaptı orada yiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Şimdiden hepinize teşekkür ederiz.